Biliyorsunuz Türkiye Devleti'nin uçakları Rojava'da sivilleri bombalamaya, sivilleri katletmeye devam ediyor. En son Bavê Teyar'ın da aralarında olduğu altı sivili katlettiler. Hepiniz biliyorsunuz. Bavê Teyar'ın bir sözü vardı. Diyor ki ölümden korkmuyoruz. Topraklarımızı sonuna kadar savunacağız. Biz de diyoruz ki bombalarınızdan korkmuyoruz. Panzerlerinizden korkmuyoruz. Cezaevlerinizden korkmuyoruz. İrademize, belediye eş başkanlarımıza, belediyemize sonuna kadar sahip çıkacağız. Sonuna kadar sahip çıkacağız. Bundan sonra mücadelemizi daha da büyüteceğiz. Mücadelemizi ne için büyüteceğiz? İrademiz için büyüteceğiz. Dilimiz için büyüteceğiz. Kimliğimiz için büyüteceğiz. Rojava halkı için büyüteceğiz. Şu anda Tişrin Barajı'nda Rojava halkının kazanımları için direnen siviller için mücadelemizi büyüteceğiz.